Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Microsoft Office programlarından biri olan e, PowerPoint programını bilgisayarınıza indirmeden online, yasal, ücretsiz ve güvenilir bir şekilde orijinal haliyle nasıl kullanabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi bilgisayarımıza indirme yapmayacağız. Tamamen tarayıcı üzerinden bu uygulamayı kullanacağız. Bunun için ilk başta tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra Google'ın arama kısmına şu yazdığım bir şey yazmanız gerekiyor. Ne yazıyoruz? Microsoft PowerPoint Online yazıyoruz. Sonra Enter tuşuna basıyoruz. Arama sonuçlarından gelen arkadaşlar, bakın şu seçeneği tıklamanız lazım. Power, PowerPoint nokta cloud nokta microsoft nokta tr e, arama sonucunda çıkan siteyi, bu siteyi tıklamanız gerekiyor. Tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra açılan sayfada bakın şurada boş sunu oluştur diye bir buton var. Şu anda fareyle gösteriyorum. Bu butona tıklıyorsunuz. Bu butonu tıkladıktan sonra açılan sayfaya sizin bir tane Microsoft hesabınızı girmeniz gerekiyor. Microsoft hesabı derken bu bir Hotmail hesabı e, ya da bir Outlook hesabı olabilir. Yani e, bir Hotmail maili ya da bir Outlook maili olabilir arkadaşlar. Ben eğer hesabınız yoksa bu arada hesabınızı oluşturun. Ondan sonra bu sayfaya gelin. Ben Hotmail hesabımla giriş yapacağım. Dediğim gibi siz isterseniz Outlook hesabınızla giriş yapabilirsiniz. E-postamı yazıyorum. E-postamı yazdıktan sonra sağ alt kısımda bulunan ileri, ileri butonunu tıklıyorum. Sonra açılan sayfaya mailimizin şifresini girmemiz gerekiyor. Şifremi yazıyorum. Şifremi yazdıktan sonra alt kısımda bulunan sonraki butonunu tıklıyorum. Böyle bir şey gelirse evet ya da hayır diyebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı, fark etmiyor. Ben hayır diyorum. Burayı kapatalım. Şu anda gördüğünüz gibi e, PowerPoint uygulamasına tarayıcı üzerinden online bir şekilde giriş yaptık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, butonlar çalışıyor şu anda. Ben mesela buraya e, ne yazayım? Nedim Görgü yazayım. Bu arada ben size PowerPoint e, uygulamasının kullanımını göstermeyeceğim. Ya da şöyle yapalım. Buradan bir tane boş hazır şablon seçelim. Mesela hangisi olsun? Bir tane seçelim mesela. Bunu seçelim. Bakın arkadaşlar. Ya buraya ne yazayım? Ne diyeyim? Nedim Görgü yazıyorum. Sonra bir sayfa daha oluşturalım. Burada buraya da YouTube yazalım. Ve bir tane boş, boş sayfa ekleyelim. Hangisi olsun? Bu olsun ya. Buraya da mesela ne yazalım? Bir yazalım. Ekle nerede? Girişte mi ekliyordum? Unutmuşum. Yani metin kutusu. Buraya da bir yazayım mesela. Çalışını göstermek için bu arada bunu yapıyorum. Yani size kullanımını falan göstermiyorum arkadaşlar. Siz muhtemelen kullanımını biliyorsunuzdur. İşte böyle iki sayfalık bir tane slide hazırladım, hazırladım arkadaşlar. Şu hatta biri de büyütelim biraz. Böyle daha görünür olsun. Şimdi diyelim ki böyle bir slide oluşturunuz. Bunu e, bilgisayarınıza kaydetmek istiyorsunuz. Bunu iki, iki farklı şekilde bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bir P D F şeklinde, P D F formatında kaydedebilirsiniz. Bir de e, P P T X diye bir format vardı galiba. Bu PowerPoint formatı oluyordu. İki farklı formatta kaydedebilirsiniz. Ben ilk başta P D F olarak kaydetmeyi göstereyim. Bakın diyelim ki e, sunumunuz bitti arkadaşlar. Bilgisayarınıza kaydetmek istiyorsunuz. P D F olarak kaydetmek için e, Dosya kısmını tıklıyorsunuz. Bak şuradaki dosya kısmını tıklıyorsunuz. Sonra açılan ufak pencerede dışarı aktar butonunun üzerine geldiğiniz zaman P D F olarak indir seçeneği çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra açılan ufak pencerede indir butonunu tıklıyorsunuz tekrardan. Sonra nereye kaydetmek istediğinizi soruyor. Masa üstüne kaydediyorum ben. Siz istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Bakın şu anda indi arkadaşlar. P D F formatında. Şurayı kapatalım. Bakın iki sayfalık bir e, slide oluşturmuştuk. Bakın P D F formatında indi. Bir de bunu P P T X formatında kaydedelim. Bunun için tekrar dosya, e, buton, sağ sol üst kısımdaki dosya kısmını tıklıyorsunuz. Sonra kopya oluştur butonunu tıklıyorsunuz. Açılan sayfada kopyasını indir diyorsunuz. Kopyasını indir dediğinizde böyle bir sayfa geliyor. Tekrar indir diyorsunuz. Sonra kaydetmek istediğiniz yeri soruyor. Bakın arkadaşlar formatında ne yazıyor? P P T X yazıyor. Bunu da masa üstüne kaydediyorum. Bakın arkadaşlar birisi P D F. Az önceki P D F'ti. Şu anki ise P P T X formatında, yani slide formatında. Bakın açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi P P T X formatında da indirdik arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak e, Microsoft Office programlarından biri olan PowerPoint e, uygulamasını online, yasal, güvenilir ve bedava şeklinde kullanabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.